Merhaba sevgili yaylar. Merkür'ün Oğlak Burcu'na geçmesiyle birlikte değişen iletişim dinamikleri zihninizi maddi güvenliğinize odaklayabilir. Parayla ilgili iletişim trafiğiniz artabilir ve ticari fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Eğitim, seyahatler, iletişim için harcama yapabilirsiniz. Bugün on yedi Aralık iki bin on dört Çarşamba, Merkür günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen Ay yedi kırkta Yay burcundaki Güneş'le sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Geçtiğimiz iki güne göre iyimser enerjiler biraz daha yüksek olabilir. Ancak sabah ve öğle saatlerinde kararsızlık ve belirsizlik nedeniyle günlük işlerimizde yol almakta zorlanabiliriz. Ay öğleden sonra on altı elli ikide Akrep burcuna geçecek. Daha derin ve içe dönük enerjilerle duygu ve düşüncelerimizi sorgulayabilir, son günlerde yaşadıklarımızı gözden geçirebiliriz. Bugün iletişim gezegenimiz Merkür, Oğlak Burcu'na geçecek. Düşüncelerimiz ve iletişim şeklimiz daha ciddi ve kararlı hale gelebilir. Geleceğimiz, maddi değerler, iş ve kariyerle ilgili kavramlar düşüncelerimizi etkileyebilir. Günlük yaşamımızda daha somut ve mantıklı kararlar verebiliriz. Merkür beş Ocak'a kadar Oğlak Burcu'nda kalacak.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz